Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, nasıl hızlı para kazanırız? Hemen paramızı yükseltip arabaları geliştirebiliriz. Onu göstereceğim. Öncelikle zaten güncelleme gelmişti. Birkaç şey atlamıştım. Onları söyleyeceğim. E, güncellemenin sevdiğim kısımlarından bir tanesi gövde kitlerinde. Eskiden plakalarda, şimdi plakalar gelmişti. Plakalara hep bir tane, bir çeşit e, plaka alabiliyorduk. Şimdi istediğimiz bütün çeşitler açık ve hepsi ücretsiz. Olayla falan almamıza gerek yok. Gayet güzel oldu. E, bu hoşuma gitti. Bir diğer ikincisi motorlar kısmına bütün motorlar geldi. Yani siz bir aracı birden fazla motor takabiliyorsunuz. Yani mesela bir aracın genelde üç tane motor oluyordu takmak için. Uygun motor oluyordu. Onu artık bütün motorları takabiliyorsunuz. Bu özellik geldi. Ee, onun dışında yeni arabalar gelmişti. Onları göstermiştim. B M W M dört vardı. Ee, şimdi bakalım. Evet. Driftçilerin yeni yılı hakkında bizimle olacak ve biz de kış güncellememizi duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Yeni yıl etkinliği oluşturduğumuz zaman ilk otuz iki kulüp şampiyonası, konfigüre etme becerisi, premium özel bilet, araba Loki dört G T, yani B M W M dört, Kizoku ve Asura G X R, Pony X N X için model güncellemesi ve yeni gövde kitleri. Evet, onu ben de fark ettim. Zismo için yeni gövde kitleri, kaplama atölyesine satın alınan kaplamaların tekrar satılmasının yasaklanması. Oo evet. Buna çok istiyordum ben. Benim mesela şöyle iyi oldu. Mesela herhangi bir kaplama yapıyorsunuz aracınıza ve bunu markete yolluyorsunuz. Markete yolladıktan sonra bu satılıyor. Birisi onu satın alıp ondan sonra aynısını hiçbir şey değişiklik yapmadan hemen satıyor ve satışa sunuyor. Herhangi bir şey el, el emeği duymuyor. El emeği yat, yapmıyor. Yapmayınca ne oluyor abi? Sen başkasına emeğini çalmış oluyorsun. Onunki tutunca seninki az satılıyor. Hatta benim böyle iki bin e, satışım oldu. Ama bir tanesi, birkaç tanesi sadece arabanın rengini gümüş renginden, işte o gri renginden gümüş rengini almış ve daha fazla para ödemiş. Öyle yapınca değiştirmiş. Böyle bir şey oldu. O benim yerimi kapladı. Artık satış yapmadı. Onu engellemişler. Tekrardan satılmasını engellemişler. Çok güzel olmuş. bir dört aşama arabaları için iki yeni motor. Ha.
Evet. Motorları getirmişler. X T S düello tekrarlarının bağlantıya başlama kabiliyeti. Evet. Şey optimize etmişler. Yeniden dengelenmiş vinil be- bedelleri. Ha, vinilleri ucuzlatmışlar. Tamam. Artı on. Artı onu üç şeyde getirmişler X T S. Oo, yirmi üçte altın geldi. Çok güzel. Hadi alalım altınları. Şimdi bir Pony X'e bakalım ya. Değişmiş sonra çünkü ben gövde şeyi yapmıştım. E, kaplama yapmıştım. Değişmiş. Evet. Ferrari şeyi yapmıştım da buna. Yeni gövde kitleri var demek. Bakalım. Nesi var? Aa, stok. İki tane stok hali var. Bir böyle stok hali var. Bir de böyle stok hali var. Bana kalırsa böyle stok hali daha iyi. Bu var. Oo. Fena değilmiş lan. Güzel. Ha, bir de böyle var. Anladım. Bu tırt gibi geldi. Bu fena değil. Bu güzel. Ha, anladım. İki çeşit halini yapmışlar. Böyle hali var. Bir de böyle hali var. Aynen. Arka şeyleri değiştiriyor. Evet. Ama benim bunlarım var. Gerçi bunu yapabiliyorum. Yapsam mı? Evet. Bu da harika. Hatta en güzeli bu diyebilirim. Ama yok. Neyse şu strike yapalım o zaman ya. Nereden D-Master mıydı? Heh. Yapıştır. Yani bunu şey için yapabilirsiniz. O hayran kazanıyorsunuz ya. O yüzden yapabilirsiniz. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi gelelim en hızlı para kasma yöntemine. Öncelikle ee, şey giriyorsunuz profile. Burada hayranlar var abi. Hayranlara ne kadar fazla hayranınız olursa o kadar fazla para kazanırsınız. Mantık bu kadar basit. Ne kadar köfte o kadar ekmek. Şimdi bu hayranları nereden kazanıyoruz? İlk olarak aldığınız herhangi bir şeyden. Daha demin mesela şey aldım ya ben. Gövde kitleri aldım ya. Mesela oradan hayran geldi bana. Ya da yeni bir araba aldım. Ya da yeni bir araba kazandım. Oradan bana hayran gelecek. Ya da arabanızı artık e, şey yaptınız, kapladınız, sattınız kaplamasını. Orada artık beğenilirken, satılırken size yine hayran gelecek. Arabanızı tuninglerini geliştirdiniz. Arabanıza e, kaplama yaptınız. Bunlar da size hayran gelecek.
Diğer ikincisi, en önemlisi, haritalara giriyorsunuz. Haritalara girdiğinizde tek oyunculu modda haritalara girdiğinizde tek kişilik haritalarda e, size şey oluyor. Hayranlı pistler oluyor. Mesela Arton'da bakalım. Hayran olan piste bakalım. Oraya girdiğinizde size hayran veriyor. Bak burada konfigürasyon üçte yedi yüz hayranı var mesela. Bu size işte yedi yüz hayran. Eğer R bir yaparsanız ve arabanızın hayran seviyesi işte yedi yüz ise yedi yüz alıyorsunuz. Ne bileyim. Hayranları böyle kazanıyorsunuz. Ee, veya seviye atladığınızda hayran kazanıyorsunuz. Herhangi bir işte çok oyunculu modda e, lig atladığınız zaman da hayran kazanıyorsunuz. Hayranlar böyle kazanılıyor. Ne kadar fazla hayran alırsınız, o kadar fazla hızlı para kazanırsınız. Oyunda en hızlı para kasacağınız şeyi söylüyorum bu arada. En hızlı parayı çok oyuncuda girersiniz. Hızlı hızlı maçlar, kısa kısa maçlar. Ama hızlı hızlı. Anladınız mı? Ve size mesela kazanırsınız işte kaç para veriyor? dört bin lira. Kaybederseniz ne kadar veriyor? iki bin lira. Hep kaybet. on maç gir. yirmi bin lira diyorum da yirmi bin gümüş. Hep kazan kırk bin gümüş. Yani on maç el atacağız mesela. Bir dakika mesela on dakikada bir tane maç on bir dakika falan sürüyor. on da on tane maç on dakika sürer. on dakikada kırk kırk bin altın. Çok güzel. Mesela Airfield var. Kazanırsam yüksek para verecek. Hem burada lig atlarsam bana altın veriyor. Hem de şey veriyor, hayran veriyor. yirmi beş bin hayran veriyor mesela. Girelim. Ve ne kadar liginiz yüksekse o kadar alacağınız ödül de artıyor. Yani ne kadar fazla oynarsanız o kadar fazla, e, yani liginiz ne kadar yüksekse, ne kadar fazla oynarsanız o kadar fazla para alacaksınız. Mesela Wellington var, B otuz üç Power var. Bu arabası dandik. Çok belli. Burada beni yenmesi imkanı yok. İmkansız. Yenememesi lazım. Şimdi oynayalım bir. Arkadaşı yeneyim. Geleyim. Kaç para kazanacağım göstereyim sonra. Evet, kazandım. on bir on iki K yapmışım. üç bin para verdi. Bunun gibi üç yere girsem otuz bin yapacak. Birincisi buydu. Diğer bir yöntem de, e, geliyoruz. İkinci yöntemimiz. Herhangi bir tekli moda giriyorsunuz. Tekli modda şey yapıyorsunuz. Ne diyeyim size? Görev yapıp video izliyorsunuz. Mesela görev yapıyorsunuz. Kısa ve, e, şey bir görev. Mesela kolay bir görev. Kolay görevi gidip videosunu izliyorsunuz. İki kat parayla.
İki kat para kazanıyorsunuz. Mesela üç bin şey dört bin beş yüz para kazanırsanız işte dokuz bin para kazanıyorsunuz anında hızlı bir şekilde. Mesela mesela bir tane buldum. S T Peterburg'da işte Tier bir arabasıyla iki veya daha fazla süratle yan değiştirme. iki bin beş yüz falan veriyor. Ben mesela bunda bin beş yüz yirmi kazanacağım R iki yapınca. bin beş yüz yirmi elli yapacağım. Eklersem üstüne dört bin lira para yapacak. İki katı sekiz bin lira. Başlayalım mesela. Lig puanım var. Hani bu hayranlardan geliyordu ya. Hayranları da işin içine katarsan beş bin lira falan oluyor. yüzde ellisi hatta iki bin lira, altı bin lira para kazanacağım. altı K para kazanacağım. altı K'nın iki katı on iki bin. Yani bir tane haritadan on iki bin para kazanacağım. Bu görevi yapıp hemen videosunu izleyeceğim. Bakın hemen şimdi geldi ödül. Görevi de yaptım. Hemen basacağım. Verildi dedi. Kapattım reklamı. Ve kaç para verdi? yedi bin beş yüz doksan. yedi bin beş yüz doksan kazandım. Çok güzel. Hemen birkaç dakikamı falan aldı. Kaçta başlamıştım? iki dakika falan sürsün. iki dakikalık şey yaptım. iki dakikada yedi bin beş yüz kazandım. Gördüğünüz gibi. Bunun gibi mesela iki dakika. sekiz dakika sürse mesela, tamam mı? sekiz dakika sürse ikide yedi ise sekizde kaçtır? yirmi sekiz K. yirmi sekiz K para kazanırsınız sekiz dakikada. Yine aynı hesabı geliyor ama öbürkünde mesela on dakikada otuz K kazanıyordunuz. Daha kolay kazanıyorsunuz. Ve lastikleriniz hırpalanmıyor. Bunun gibi görev bulmak da zor yani. Bulabilirsiniz, güzel. En hızlı para bu şekilde kasılıyor. Bunun dışında zaten başka tane yöntemimiz yok. Bir de level atladığınızda mesela level atladığınız zaman da bir görevli görev şey, e, görevli bir harita bulun. Onda yapın görevi. Hem de üstüne level atlayın. Level atladığınızda size kırk K para veriyor mesela. Bir de görevin, e, işte görevin verdiği para var. Haritanın verdiği para var. Hepsi üstüne biniyor. Bir anda video izleyip o parayı ikiye katlarsanız işte doksan bin, doksan bin para, işte yüz bin para, yüz yirmi bin para falan bir anda üstüne katlayıp yeni bir araba alırsınız. Yeni bir, e, arabanızı tuningini geliştirirsiniz vesaire. Hepsini yapabilirsiniz. O yüzden mesela seviye atladığınız zamanları da denk getirmeyi bilirseniz çok güzel olur. Bir diğer ikincisi yine para kazanmak için hayran gerekiyor dedik. Hayran gerekiyor. Mesela araba alın dedik size. Araba almak için en kolay yollardan bir tanesi bu, nasıl desem, şimdi çıkacak.
Neydi? Ha, olaylar. Olaylarda mesela her bir olayda yeni bir araba veriyor size beleşe. Her geçen bir olayda veya şansı artık bilmiyorum. Bir tane araba veriyor. Mesela buradaki araba yeni gelen Kizoko. Kizoko arabası gelmiş. Hemen almışım. Mesela bu şu an burada motor da var. Ben motorunu almak istiyorum. Çünkü yetmiş bir az. Yani ufak birkaç defa oynarsam direkt alabileceğim bir şey. Motorunu da alacağım. Çıkarsa direkt swaplayabilirsin. E, veya şey gelir sana. Hayran gelir. Daha iyi. Mesela stili var bunda. Misille stili var. Yine aynı şekilde onu alırsan misille stilini alacağım bu arada. Onu da alırsan yine hayran gelir. Bu kadar. Bakın burada ikinci motoru da var mesela. İkinci motorunu alırsan zaten bitti. Direkt fullleyebiliyorsun. Bu arabaları buradan alın. Alın ve e, hayran gelsin. Hayran geldikten sonra zaten para biriktirmesi aşırı kolay. Hemen çıtır çıtır birkaç defa oyun oynadıktan sonra çoklu oyuncuda hemen para geliyor size. Hemen birikiyor. Zaten kaçta oyun başladığında on dokuz bindi. Üstüne bin şey on k para eklemiş olduk. Video biraz uzun sürdü ben çünkü biraz anlattım. O yüzden. Video bu kadar arkadaşlar. En kısa yoldan para biriktirmenin birinci yöntemi çok oyunculu. İkinci yöntemi ise bu haritadaki görevleri yapıp video izlemekte. Onun dışında başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.